Değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce bugün Meclis Başkan Vekilimizin de memleketi olan Adıyaman Belediyespor'un handbol takımı bir kaza geçirmiştir. Başkanın şahsında geçmiş olsun diyorum, ölenlere rahmet diliyorum. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin nasıl bir yapı içerisinde olduğunu tarif etme süreci tartışılabilir. Ama deminki polemiklerden hareketle birkaç kelime edip e, gündemime geçmek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi meclisin mehabetine ve Yüce Meclis'in ciddiyetine binaen plan bütçe görüşmelerinin başından bu tarafa gerek plan bütçe üyelerimiz gerekse diğer milletvekillerimiz başta olmak üzere çok ciddi bir emek sarf etmekte. Özellikle de bugünkü ve dünkü başlayan görüşmelerde her bir konuşmacımız adeta bir akademisyen titizliğiyle çalışmalarına tarihe düşecekleri kayıtlar adına ciddiyetle eğilmekte ve bu konuda görüşlerimizi beyan etmekte. Muhalefetteki sataşmalar ve polemikler elbette ki meclisin doğasında var ama plan ve bütçe görüşmeleri ve bugünkü görüşmeler üzerinde tartışmaların bu denli reaksiyona dönüşüyor olmasını da doğrusu grup olarak hoş bulmuyoruz. Bugün benim çalışma ve konuşma alanım olan Diyanet İşleri, RTÜK ve İnsan Hakları Kurumu'yla ilgili görüş ve düşüncelerimi saygılarımla arz etmek ve paylaşmak istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı, Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber temel ilke ve prensipler doğrultusunda bütün siyasi görüşleri bir kenara bırakarak temel öğretilerin İslam ahlakını referans alan anlayışıyla kurulmuş ve ibadet yerlerinden toplumun temel değerlerine, kültür aktarımına katkı olacak ilkeleri benimseyen bir yaklaşım ortaya koymuştur. Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde kurucu irade çok önemli bir tecrübeye sahipti. Özellikle Osmanlı'nın son dönemlerini yaşayarak, süzülerek, uygulamayla tecrübe ettikleri için Diyanet İşleri Başkanlığı'nda imparatorluğun çöküşünün dramatik bir şekilde çöküşünün arkasındaki yabancı kaynaklı, daha doğrusu dönüştürülmüş din anlayışıyla dinin adeta manipüle edildiği anlayışını da gördüğü için üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yerli ve milli anlamda evrensel naasları hesaba kattığı için Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurmuştur. Aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı tarafsız olması gerekçesiyle tıpkı Genelkurmay Başkanlığı gibi Cumhurbaşkanlığı'na bağlamıştır. Bundan önceki süreçte Diyanet İşleri Başkanlığı Şeriye ve Evkaf Vekaleti olarak hükümetin bir kabinesi olarak değerlendiriliyordu. Bu dinin siyasallaşmasının önüne geçmek adına ufuklu bir şekilde direkt Cumhurbaşkanlığına bağlanmıştır. Bu süreç daha sonraki uygulamalarda günümüz halini almıştır.
Bütün milleti kucaklaması için kabineden ayrılan bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurucu unsuru olarak o dönemde milli mücadelenin de temel aktörü olan Elmalılı Hamdi Yazır, Ahmet Hamdi Akseki, Şemsettin Günaltay, Mehmet Akif Ersoy, Ömer Nasuhi Bilmen, Hasan Basri Çantay, Mehmet Rıfat Börekçi gibi şahsiyetler tarafından halkımızın iman, ibadet, ahlak ve şahsiyetinin gelişmesi için askere din dersleri, köylüye din dersleri, hadis tercümeleri gibi çok önemli yayınlar yapmışlardır. Bu yayınların esası karakterli bir din anlayışını inşa etmekti ve İslam kimliğini karakterli, yerli bir çizgi üzerinden devam ettirmekti. Bu süreç zaman içerisinde değişik siyasal yapılar ve ülkenin geçirdiği kaoslar içerisinde dinin siyasete alet edilmesini doğurdu. Ve Cumhuriyet ruhunda var olan aydınlanmış Türk Rönesansı olarak ortaya çıkan anlayış zaman içerisinde yeraltı faaliyetlere gidebilecek bir takım tutum aldı. Tabii bunun sebepleri uzundur. Yani toplumun yaşam tarzına müdahalenin gerekçesi olarak. Bu yeraltı faaliyetleri dinin siyasallaşmasının da adeta arka bahçesini aldı. Bu süreçte İslam'ı referans aldığını söyleyen bir takım siyasal akımlar yersiz, yurtsuz, kimliksiz ve yalnızca imaja dayalı görüntülerden ibaret olan muhafazakarlık anlayışını bir şekliyle devlet kurumlarına sirayet ettirdi. Bu sirayet etme süreci maalesef yer yer Diyanet'te de kendisini gösterebilmiş. Ama Diyanet'in bu sürece alet olmaması bizim yegane beklentimizdir. Diyanet'in alet olmasının arka planında bir takım e, zorunlu uygulamalar, adeta iktidarın uygulamalarına meşruiyet alanını oluşturma gibi uygulamaların olduğu görünse de biz Diyanet gibi yüce bir kurumun ve onun çalışanları şahsında siyasetin üstünde gören bir anlayış olarak kendimizi ifade etmek istiyoruz. Özellikle Hazreti Peygamberimizin ifade ettiği din güzel ahlaktır düsturuna uygun tasavvurun inşa edilmesi noktasında Diyanet'in yaşam pratikleri üzerinde sağlıklı bir toplum inşa etme sürecine katkıda bulunmak gibi bir mecburiyeti olduğunu yeniden hatırlatmak istiyoruz. Bu konuda siyaseten bir takım unsurlarda da çok dışarıda kalması ve görüş beyan etmemesini de e, üzüntüyle karşılaşıyoruz. Yani Allah'ın ayetlerini bakara makarayla salladım ifadesini kullananlar ya da kendi yakınlarına yardım etmeyi Allah emrediyor da ondan yapıyorum diyerek e, Nahl suresine referans yapan ve onun gerekçesiyle yaptığı torpili e, ayet üzerinden referans almaya kalkanlar veyahut da rahmetim gazabımı aştı mealini ayeti kerimeye Ne atfen kullanan siyasal aktörlere karşı da ya bu kadar yapmayın, Allah'ın ayetlerini referans alırken siyasetinize malzeme yapmayın, bu dinle örtüşmez uyarılarını da Diyanet Kurumu'nun yapmasını bekleriz. İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili toplumun aydınlatılmasındaki misyonu bugüne kadar sunduğu hizmetleriyle Türk milletinin saygıdeğer bir yere onu getirmesine neden olmuştur. Ama bu süreçte e, yöneticileri ve görevliler arasındaki sevgi ve saygıya dayalı ve olması gereken samimi ilişkiler çok yönlü tesis edilmelidir. Özellikle sendikal faaliyetler her kurumumuzda siyasetin bir şekliyle arka bahçesi gibi çalışmakta ama en azından Diyanet'te buna müsaade edilmemeli. Bazı sendikalara üye olup olmadıklarına göre atamaların yapılması e, Diyanet Kurumu'nda da çok üzücü bir tutumdur. Bu konuda liyakatı esas alan ve Diyanet çalışanlar içerisindeki o büyük aile içerisinde sendikal faaliyetlerle din adamlarının birbirlerini ötekileştirmesi ve kamplaşması bu kuruma hiç yakışmamaktadır. Özellikle hutbeler özelinde siyasal programla hutbenin bazı konularda paralel olması düşündürücüdür. Yani evet, toplumsal sorunlara duyarsız kalınmaz. Diyanet bunları hutbelerle toplumu bilinçlendirmek için yapabilir. Ama bunun e, ne hikmetse seçimler öncesi bir program gibi yapılabilmesi ya da yapılıyor gözükmesi üzüntü verici. Bu konuda Diyanet'in daha dikkatli olması gerekmektedir. Bu tutum davranışları e, din adamlarının güvenini yapılan bir ankette aşağı doğru çekmekte. Maalesef yapılan bir araştırmada bugün e, diğer meslek gerisinde kalarak yüzde kırk üç gibi bir orana indirgendiğini hüzünle karşılıyoruz. Öte yandan Diyanet işlerinin görevleri arasında camilerimizin mimarisi ve camilerin bir cem yeri olduğu gerçeğinden hareketle toplumla bütünleşecek bir kompozisyonla, programla, projeyle bütünleştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Genelde şehrin mimarisi ve şehrin estetiği hesaplanarak yüksek mimariler, binalar arasında minareleri küçük, henüz cami olup olmadığı belli olmayan bir tarz mimari var. Mimarinin de önemli bir kültürel tercih olduğunu hatırlatmak ve bu konuda örnekleri için tarihi köklerimizden gelen üslubu araştırmasını tavsiye ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda mutlaka bir evrensel vizyon olmalıdır. Çünkü Türkiye'de bu kurumu temsil eden yegane kurumdur ve İslam dünyasına da Türk dünyasına da baktığımızda bugünkü oturulan makam özellikle insanlığa İslam'ın mesajı noktasında en çok itibar görecek bir kurumdur.
İslamofobyanın hakim olduğu ve Batı'nın İslam'ı ötekileştirerek adeta İslami terör kavramı gibi bir kavramı, terörle Müslümanlığı bütünleştirici bir takım faaliyetleri Batı kamuoyunda bir hal almaya başladığı dönemde evrensel bir vizyonla biraz daha başını yukarıya kaldırarak Diyanet İşleri'nin İslamofobya karşısındaki yapacağı tedbir ve çalışmaları da bu kapsamda düşünüyoruz. Din hizmetleri yürüten din adamlarımızın özlük hakları ile ilgili beklentileri var. Bu konuda e, elbette ki dini ibadetlerini yerine getirirler. Sabah şafak sökerken başlarlar, yatsın namazıyla, geceyle beraber mesailerini bitirirler. Onlar sadece namaz kıldırma memurları değillerdir. Pek çok konuda din adamlarımız, imamlarımız, imam hatiplerimiz mahallenin gönül elçileridir ve mahalleliyle bütünleşme noktasında önemli katkıları vardır. Bu insanlar mahallelinin bir düğünü olduğunda ona bir hediye götürmek durumundadır. Doğumu olduğunda hayırlı olsun demelidir. Bu insanlar bu ödeneklerini nereden yapabiliyorlar? Hiç düşünebiliyor muyuz? Biz camilerin sadece beş vakit namaz kıldırma memurlarıyla ve cami imamlarının da namaz kıldırma memuru olarak tanımlanmasına karşıyız. Oraların toplumun ve mahallenin fonksiyonunu geliştirecek bir mekan haline dönüştürülmesi noktasında bu konudaki özlük haklarının, ek göstergelerinin fakülte mezunları arasında mezun oldukları fakültelere göre değil, dört yıllık fakülte mezun olmaları yeterlidir şekliyle göstergelerinin düzenlenmesini bu konuda arz ediyor, talep ediyoruz. Öte yandan radyo